Dün akşam saat 9.30-10 sıralarında Edirne Keşan'a bağlı Kozköy bölgesinden bir ihbar aldık. Gelen ihbarda elektrik direğine yuva yapan leyleklerin acı çektiği, sürekli olarak çırpınıp uçamadıkları ve bağırdıkları bilgisi verilmişti. Tabii ekip arkadaşımla beraber vakit kaybetmeden ilgili bölgedeki elektrik direğine intikal ettik. Bölgeye varıp yuvaya çıktığımızda bir anne leyleğin ayağına ip dolandığını gördük. Ayağına ip dolandığı için uçamayıp çırpınan leyleği kurtararak onu ait olduğu dünyaya geri saldık. Kim bilir bu anne leylek kaç saat kaç gündür bu şekilde acı çekti. Yavrularına kaç gün bakamadı, besleyemedi. Ben buradan seslenmek istiyorum. Lütfen doğaya çöp atmayalım. Çünkü bu hayvanlar o ipi yuva yapabilmek için çalı çırpı ot sanıp alıyorlar. Daha sonrasında o ip ayaklarına dolanıyor ve uçamıyorlar. Şunu artık anlamamız gerekiyor. Doğaya atılan her çöp her canlı için zararlıdır.